Ev Kaçkını'ndan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün Ordu'nun Kardeşler Köyü'nde Küpkaya Kanyonu'ndayız. Kanyon yukarıda kalıyor. Burası kanyonun devamı ırmak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar manzara harika. Biz birazdan çadırımızı buraya kuracağız. Ondan sonra bu ırmakta oltalarımızla balık tutacağız. Yukarıda kanyonumuz var. Orayı da sizlere gezdireceğim. Biz önce şimdi hava kararmadan çadırımızı kuralım. Daha sonra da bu gördüğünüz ırmakta balığımızı tutmaya ineceğiz. Hadi o zaman çadırımızı kurmaya gidelim. Arkadaşlar çadırımızı buraya kurduk gördüğünüz gibi. Burada oltalarımız falan var. Birazdan balık tutmaya ineceğiz. Az önceki gösterdiğimiz ırmakta. Arkamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz ormanlık, dağlık bir bölge. Yani bütün yabani hayvanlar olabilecek bir yer. Biz burada düzde çadırımızı kurduk. Dediğim gibi kırk sekiz saat burada geçireceğiz. Tam iki gün boyunca bu çadırda yatıp kalkacağız. İçeride bir tane şişme yatağımız var. Onu şişirdik. Gördüğünüz gibi sandalyelerimiz. Çadırımız Decathlon'dan Freshblack markalı çadırı. Çadır tanıtım videomuzu ayrıca olacak. Şimdi biz hava kararmadan arkadaşlar ırmağa inip balığımızı tutalım. Akşama yemeğimiz lazım. Oltalarımız elimde. Orağımız elimde. Bıçağımız var. Her an her ihtimale karşı. O zaman yolcu yolunda gerek diyelim. Balık tutmaya gidelim. Balık tutarken tekrardan kayda gireceğiz arkadaşlar. Orada görüşürüz diyelim. Arkadaşlar indiğimiz yerlere bir bakın. Ne zor şartlarda videolar çekiyoruz. Gayet yüksek, aşağısı bayağı bir yüksek. Hep dikenlik. Şimdi balık tutacağımız yere doğru ineceğiz arkadaşlar. Elimizde orağımız ve ışıldaklarımız var. Gece dönüşte sıkıntı yaşamayalım diye ışığımızı aldık. Buradan direkt atlamam lazım karşıya. Hoppa. Evet arkadaşlar. Balığımızı şu gördüğünüz yerlere olta ataraktan tutacağız arkadaşlar. Aşağıya doğru da muhtemelen göletimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar burada balık olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakın. Balık tutacağımız yerler buralar.
Şimdi buralardan aşağıda ineceğiz arkadaşlar. Şuralardan falan da olta atacağız. Yani ineceğimiz yerlere de şöyle bakın. Yine dikenlik. Yani yağmur yağdı, kayalar ıslak. Kayma riskimiz var. Karşıya bakın arkadaşlar. Yani bir manzaraya da bakın. Gerçekten harika. Şimdi biz oltalarımızı falan atınca tekrardan arkadaşlar kayda devam edeceğiz. Biz şuralardan bir inelim. Sonra görüşürüz tekrar. Arkadaşlar yeni geldik. iki üç defa salladık oltamızı. Ciğeri birkaç defa yediler. Ama ufak bir balık takıldı. Tabii biz bunu zarar vermeden çıkartıp ırmağa tekrardan geri salacağız. Arkadaşlar siz de böyle tuttuğunuz küçük balıkları zarar vermeden ırmağa geri salın ki büyüsünler. Bakın yaşıyor. Atıyorum suya. Evet, kayboldu gitti. Eğer ölmüş olsaydı zaten suyun yüzüne tekrardan çıkardı. Ölü balık biliyorsunuz suyun üstüne çıkar. Şimdi tekrardan arkadaşlar büyük balık için oltamızı atmaya devam edeceğiz. Yakaladığımız zaman tekrardan kayda giriş yaparız. O zaman ya kısmet diyelim. Arkadaşlar oltayla balık tutmayı denedik. Gördüğünüz gibi karanlık oldu, tutamadık. Şimdi el avıyla deneyeceğim. El avıyla balık tutmayı deneyeceğim. Ama önce karşıya geçmem lazım. Gördüğünüz gibi soyunduk. Şortumuzu giydik. Karşıya geçip karşıda taşların altında el avıyla balık tutmayı deneyeceğim arkadaşlar. Oltayla tutamayacağız galiba buralarda. Evet, karanlıkta taşların altında el avı yapacağım arkadaşlar. Yılan çıkabilir. Yengeç olabilir. Arkadaşlar el avına başladım gördüğünüz gibi. Su çok soğuk değil ama geceyi burada geçireceğimiz için ateş yapmazsak üşüme ihtimalimiz var. Çadırımızın yanına gidince ateşimizi yakacağız. Bu taş boş. Böyle taşların altına baka baka Arkadaşlar taşların altında bizim kepez dediğimiz boşluklar var. Balıklar buraya giriyor. O boşluklardan el avıyla balıkları yakalama şansımız var. Önce boşluk arıyoruz. Taşın dört bir yanında boşluk arıyoruz. Bunda kepez yok. Şöyle şuraya bakalım. Bunda olabilme ihtimali var. Arkadaşlar bu taşta kepez var. Şu an elime balık da vuruyor. Evet. Şu an bir tane çok büyük olmasa da bir tane balık aldım arkadaşlar. Evet. Balığımız şöyle gördüğünüz gibi poşetimize koyabiliriz. Fazla sıkmışım arkadaşlar. Biraz bayıldı galiba. Poşeti ver bakayım. Arkadaşlar belki sekiz on tane taşa baktım. Hiçbirinde kepeze denk gelmedim. Bunda elime balık vuruyor. Daha önce bir tane yakalamıştım. Burada bir tane daha var. Kaçacak başka yeri yok. Sadece elimi soktuğum yerde. O yüzden muhtemelen bunu da alacağım. Evet, yakaladım şu anda.
Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yaşıyor, yaklaşık on beş santim falan var. Bunu da çantamıza atıyoruz. Ava kaldığımız yerden devam. Arkadaşlar el avıyla iki tane balık aldıktan sonra tekrardan baktık olmuyor. Oltaya döndük. Üç tane de oltayla daha yakaladık. Bir tanesini de şimdi yakaladık. En son bunu da aldık. Dört tane de burada elimizde vardı. Şu an beş tane balığımız var yani bu akşam. Beş tane balığımız var arkadaşlar. Bunu da çıkartıp onların yanına dahil edeceğiz. Arkadaşlar el avıyla balık, belki bir saat balık aradım ama iki tane yakalayabildim. Su soğumaya başladı. Saat şu anda gecenin on ikisine geliyor bakın arkadaşlar. Yani hava kararmadan önce gelmiştik. Saat on ikiye geldi. Burada kaldığımız zamanı siz düşünün. Üzerimiz ıslak, üşümeye başladık. Gidip çadırımızın orada bir ateş yakacağız. Hem bunları pişireceğiz, kızartacağız. Artık çadırımızın yanına varınca yeniden kayda gireriz. Şimdi yolumuz biraz uzun. Balığımız burada şöyle. Yani arkadaşlar elimden büyük görüyorsunuz. Kanca elime de girdi. Arkadaşlar indiğimiz yerlerden tekrardan yukarı doğru tırmandık. Ufak da bir kaza geldi başımıza. Kameraman arkadaşımın bacağı bayağı bir soyuldu gördüğünüz üzere tırmanırken. Şu an devam ediyoruz. Tilki sesleri duyuyoruz. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum.
Burada yuvası var herhalde.
Bayağı bayağı bağırıyorlar.
Yalnız yavrusu varsa saldırabilir.
Yavrusu varsa saldırabilir. Elimizde bıçağımız, orağımız var ama inşallah saldırmazlar. Tam da bizim çadır attığımız yerde geliyor arkadaşlar sesleri.
Bayağı bir geliyor ya ses.
Evet ses.
Kayanın altında yuvası mı var acaba?
Evet şurada kayalık var arkadaşlar. Hani Şunu aç, aç, açsana be. Şu benim lambayı. Şunu. Heh. Yukarılarda sesleri geliyor. Bizim çadırımız da şu kayanın arka tarafında arkadaşlar.
Bence gidelim.
Bence de gidelim. Fazla üstlerine gitmeye gerek yok.
Evet, su alacağız da buradan alsak mı? Yaklaşık bir iki yüz üç yüz metre geri gelmemiz gerekecek.
Evet, o zaman suyumuzu biz arkadaşlar buradan dolduralım. Çünkü çadırımız bir iki yüz üç yüz metre ileride. O yüzden bir daha geri gelmeyelim. Arkadaşlar balığımızı pişirdik. Salatamızı yaptık. Suyumuz kaynıyor. Ateşimizde. Biberlerimiz korlanıyor. Bugünkü nasibimiz bu kadarmış arkadaşlar. Bayağı uğraştık ama beş tane balık tutabildik. Gördüğünüz üzere. Yarın yine kalkar kalkmaz gideceğiz ırmağa balık tutmaya. İnşallah yarın daha çok tutarız. Şimdi biz bunları yiyelim. Bayağı bir açız. Bayağıdır yemek yemedik. Karnımızı güzelce doyuralım. Sonra çay suyumuz kaynıyor. Çayımızı içeceğiz. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar çadırımız burada. Arka tarafta gözüküyordur. Arka tarafımız ormanlık. Yani bildiğiniz güzel bir kamp yapıyoruz şu anda. Yemeğimizi yedikten sonra, çayımızı içtikten sonra da çadırımıza geçip yatar, uyur. Sabahleyin de erkenden kalkar. Yine avlanmaya çıkarız. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Şimdi sıra yatmaya geldi. Saat gecenin ikisi olmuş. Artık uyuyalım. Sabah erkenden kalkacağız. Yine balık tutmaya gideceğiz. Çadıra giriyorum. Ah, sizlere iyi geceler diliyorum arkadaşlar. Yarın sabah görüşürüz artık. Ben güzel bir uyku çekeyim. Arkadaşlar kamptaki ikinci günümüzden hepinize merhabalar. Bugün sabahtan akşam dörde kadar hiç durmadan yağmur yağdı. O yüzden bu saate kadar çadırdan pek çıkamadık. Şimdi ırmağımıza tekrardan balık tutmaya geldik. Dün biliyorsunuz beş tane tutabilmiştik.
Biraz nasipsizdik. Bugün yine geldik ama dün ciğerle tutmayı denemiştik. O yüzden pek ciğere balıklar gelmedi diye düşünüyoruz. Bugün solucan topladık. Ama kötü bir şeyle karşılaştık. Geldiğimizde maalesef ki solucan şişemizi yukarıda çadırın yanında unuttuk. Şimdi tekrardan akılsız başın cezasını ayaklar çeker deyip yukarıya tırmanacağım. Yalnız ilgimi bir şey çekti şurada. Çamurda izler var arkadaşlar. Yani bayağı büyük izler. Bunlar hani çakal tilki izi mi acaba bilemedim. Buraya doğru devam etmiş. Taze izler. Solucan şişemizi almaya geri gidiyorum arkadaşlar. Kameraman arkadaşlar şu an oltalarımızı ayarlıyor. Yani bayağı da yol gelmiştik. Ben de dedim gelirken çekmedik. Bari giderken çekeyim de geldiğimiz yerler görülsün hava kararmadan. Evet arkadaşlar. Yani <clears throat> az daha düşüyordum. Taşlar kayıyor, ıslak. Yağmur yağdı bütün gün. Şimdi çok kaygan patikalar var arkadaşlar. Yani bir de her yer dikenlik. İster istemez takılıyoruz yani. Kaysak aşağıda alacağız solu. Evet arkadaşlar, çıktığımız yerlere bakın. Full bayır. Artı diken. Bir de gece tekrardan balık tutabilirsek. Gerçi tutamasak da yine geri çıkacağız bu kadar yere. Bir solucan şişesini unutmak Bizi tekrardan tırmanmamıza neden oldu. Ben solucan şişesini alıp tekrardan aşağı ineceğim arkadaşlar. Bu kadar kayıt yeter. Balık tutarken tekrar görüşürüz. Arkadaşlar solucanımızı aldık geldik. Oltamızı taktık. Dört tane de balık yakaladık. Dedik artık vuranları video alalım. Şu an bir tane daha vurdu. Muhtemelen bir tane daha balığımız var. Gördüğünüz üzere. Elime de battı ya. Evet arkadaşlar, orta büyüklükte bir balık. Dört tane daha tuttuk. Onlar bundan biraz daha büyüktü. Bu da yine elimden bakarsanız yine bir on beş santimi var gibi. Arkadaşlar vurdukça kayda gireceğiz. Şimdi kapatıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ırmağın kenarındayız. Ateşimizi yaktık. Ayaklarımız falan ıslandı. Suya girdik. Bugün de şu ana kadar beş balık tuttuk. Nasibimiz beş herhalde. Her gün beş tutuyoruz. Saat ona yirmi var arkadaşlar. Muhtemelen yine bir on ikiye kadar falan duracağız buralarda. O yüzden ateşimizi de yaktık. Üşümeyelim diye. Biliyorsunuz Karadeniz geceleri soğuk oluyor. Çiğ düşüyor. Böyle ateşin başında arkadaşla sohbet ederken oltalarımız şu an Sallanan neden yok. Yine balık vurmuyor. Ya gölde balık yok ya da biz tutamıyoruz. Ciğerle denedik. beş tane tuttuk. Dedik ciğer olmadı. Solucan takalım. Solucan taktık. Bugün de beş tane tuttuk. Dün el avı yapmıştık. El avıyla iki tane almıştım. Bugün yağmurdan dolayı su bayağı soğuk. O yüzden suya girmek istemedim. Yerimizi değiştirdik arkadaşlar. Yaklaşık bir elli yüz metre dünküne göre yer değiştirdik. Ama yine beş balık. Bir iki saat daha falan buralarda takılacağız. Umarım o beş balığı sekiz on balık yaparız. Karnımız iyice doyar. Arkadaşlar balıklarımızı burada temizledik. Burada közde yapacağız. Saat on bir oldu, hala beş balıkta kaldık. Burada çöp şiş misali balıklarımızı pişirmeye başladık arkadaşlar. Az olduğu için burada karnımız da acıktı. Saat on bir oldu.
Bir tanesini de yedik.
Şu şekil pişirip yiyeceğiz arkadaşlar bunları. Gördüğünüz gibi çöp şiş yaptık. Közde pişiriyoruz. Bir tanesini önden pişirdik. Tadına baktık. Yedik. dört tane de burada var şu an. Toplam beş tane tutabildik arkadaşlar. Ve sanıyorum ki başka tutamayacağız gibi. Bir saat daha falan buralardayız ama biz bunları yerken oltamıza yeni balıklar gelirse onları da bu şekilde çöp şiş şeklinde afiyetle yeriz. Arkadaşlar şişte balığımız hazır durumda. Bir tanesini az önce yedim. Bir tanesini de yerken sizin de görmenizi istedim. Daha önce hiç şişte balık yememiştim. Bu şekilde közde. İlk defa yiyorum. Çok lezzetli. Ama çok kılçıklı bir balık olduğu için arkadaşlar görüyorsunuz kılçıklarını. Yani şöyle çok kılçıklı. İyice ayıklamanız gerekiyor. Bayağı bir kılçıklı ama o kadar da lezzetli. Gerçi şu an tuzumuz yok, limonumuz yok. Gayet doğal.
Hala suyu damlıyor arkadaşlar. Yani bu arada şöyle etrafa bir bakın arkadaşlar. Her yer zifiri karanlık. Oltalarımız hala balık bekliyor. Ben balığın tadını çıkartarak yemeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizin de canınız çekmesin. O yüzden kaydı şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar ırmaktan geldik. Maalesef beş balıkla döndük yine. Balıklarımızı da artık orada yemiştik zaten. Ama tabi o balıklar bizi doyurmaya yetmedi. Biz burada tekrardan közde soğan, biber, domates yapıyoruz. Atıştırmalık. Közün üzerinde kara demlikte çayımız da kaynıyor gördüğünüz üzere. Bugün bayağı üşüdük, ıslandık arkadaşlar. Yorulduk da. O yüzden şimdi biraz yemeğimizi yedikten sonra, çayımızı da içtikten sonra gidip yatacağız. O zaman iyi geceler derken görüşürüz. Arkadaşlar çayımızı çorbamızı içtik. Çadırımıza girdik. Gördüğünüz üzere yattık. Saat üçe on var arkadaşlar. Bu gece son gecemizdi. Bayağı sohbet muhabbet ettik. Şimdi bu yorgunlukla sabaha kadar mışıl mışıl uyuruz. kırk sekiz saat kamp videomuzun son saatleri artık. Sabahleyin kırk sekiz saati doldurmuş olacağız. Artık yarın sabah günaydın videosuyla görüşürüz diyelim. Hepinize iyi geceler. Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün kırk sekiz saatlik kampımın sonuna geldim. Gördüğünüz üzere çadırım şu an hala kurulu vaziyette. Birazdan onu sökeceğiz. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu tarz kamp videoları gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de ona göre bu tarz videolara devam edeyim. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi seyirler diliyorum.